Türkiye'de markanın kalbi Eskişehir'de atıyor. Türkiye'nin sayılı iletişim fakülteleri arasında sayılan Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi bünyesinde yer alan Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde reklam alanında tüketiciden elde edilen veriye dayalı içgörünün bulunması, reklam içeriğine dönüştürülmesi, hedeflenen kitlenin planlanması ve sonuçlarının ölçümlenmesi için gereken araştırma, planlama, uygulama ve değerlendirme aşamalarında yer alan süreçlerin nasıl işlediğine yönelik kuramsal ve sektör profesyonelleri tarafından desteklenen uygulamalı dersler bulunmaktadır. Halkla İlişkiler dersleri ise kurumsal iletişim bakış açısı ile imaj itibar oluşturulması, kriz iletişimi, küresel iletişim, kurumsal sosyal sorumluluk gibi alanlarda sektör profesyonellerinin desteğini de alarak kuramsal ve uygulamalı olarak yürütülmektedir. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü dersleri 1992 yılından itibaren International Advertising Association adı ile bilinen Uluslararası Reklamcılık Derneği tarafından akredite edilmiş, ülkemizdeki ilk ve tek bölümdür. Mezunlarına Anadolu Üniversitesi diploması yanı sıra Uluslararası Pazarlama İletişimi diploması da verilmektedir. Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü'nde yer alan bölümde 5 profesör, 3 doçent, 5 doktor öğretim üyesi, 2 öğretim görevlisi ve 6 araştırma görevlisi sürekli görev yapmaktadır. Ayrıca reklam ve halkla ilişkiler sektörünün önde gelen isimleri misafir öğretim görevlisi olarak bölümümüzde çeşitli derslere girmektedirler.